Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün yedi bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle hep birlikteyim. Vurgunun doğan güneşi olmaya geldim arkadaşlar. dört bin sekiz yüz T L'li ilk satın alımla başlıyorum canlar. Siz de bu sırada bana destek vermek istediğinize eminim. Yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu beğenerek kanalda abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar efendim. Oyunumuza geçelim bakalım. Ee, arkadaşlar bugün çok fazla zorlamayacağım. Açıkçası birazcık sıkışmaya başladım. Kayıplar mayıplar derken birazcık zorlanmaya başladık. Bu zorlanmayı minimum seviyeye indirmem lazım. O yüzden güzel bir kazanç yakaladığım anda çekileceğim. Ya söylenecek söz yok. Attığı yüz x'e bak ya. Tam bunu söylerken beni kurtaracak tutar kasamıza inebilirdi, biliyor musun? Ay ay ay. Her neyse, ne diyorduk? Ee, yani güzel böyle kasayı hem güzel bir yere getirmeye çalışacağım, hem sizin için güzel bir içerik olmasını e, nasıl diyeyim arzuluyorum. Aynı zamanda da şöyle bana güzel cebime yakışacak bir kar alıp çıkmayı planlıyorum. Bakalım ne olacak, ne bitecek. O bin iki yüz liradan sonra yüz x ile beraber birazcık tadım kaçtı. Ne diyeceğimi bilmiyorum derken bir yüz x daha. Ya bak bu tamam, bu tamam. Bu olur, bu olur, bu okey. Diğeri ne öyle saçma sapandı be. Bu da çok iyi değil ama olur. En azından güzel bir kazanç attık kasaya duruyor. Bu okey. Gayet başarılı. Güzel abi. on beş iki yüz on yedi. on bin lira karımızı şimdiden koyduk cebimize. Gayet güzel. Oyun suskunluğunu bozmuş bugün, anlaşıldı. Güzel, gayet güzel, gayet başarılı aga. Şimdi devamında bir şeyler daha lazım. Güzel, beş yüz attık buraya. Hadi be. Bir aynısından bir tane daha be. Çok değil, aynısından bir tane daha. Bir on beş daha at oraya. Güzel. Mavi. Harikasın. İki muz atsana yukarı. Güzel. Güzel, olur. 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 Kar kardır. Gayet güzel. Kar kardır dedim de bir alım kadar bu arada. beş bin lira. Güzel. Güzel ya. Bana bunlarla gel be. Tamam. Mı? İki mavi aralığa, köşeye bir yere. Olmadı mı? Tamam, sıkıntı yok. yirmi dört bin lira. Gayet güzel, gayet güzel. Devam ediyorum hızlıca. yedi bin lirayla devam. Şimdi kasamız gayet güzel bir yere geldi. Harika durumdayız. Gerçekten güzel durumdayız. Bayağı bir zorlandık ama toparlayacağız abi.
Güzel. Ya dün, dün beni açıkçası bayağı bir zorladı. Dün, dün bayağı kötüydü. Herhalde bugün artık acı, acıdı dedi ki yani hep olmaz hep olmaz dedi. Biraz dedi kar yazmaya başlayalım tekrardan. Acıdılar, yalanı gördü herhalde. Güzel abi güzel. Böyle devam etsin. Şimdi buradan dönüp sıfıra çekerse monitörün içinden geçerim herhalde ya. Sizin böyle ekrandan evinize çıkarım böyle. Derim, pardon kardeşim, kendi monitörümü parçaladım da buraya kadar gelmişim derim ya. Yapmasın öyle şeyler, gerek yok. Yani bir çıtır bir zarar. Çıtır dedim de iyi bir zarar aslında da. Neyse. Devam. Yine kârı bastık ya. Bildiğimiz yoldan devam. Yeşillerin duruşu peki. Beni benden aldı. Çarpanlar çok güzel. Çarpanlar çok büyük. Hepsini gördük ama. Takla yok. Takla attı, elde de üç çarpan atıyor. Hadi ya. Güzel. Karpuzu da ver, aşağıya açalım ya. Yani güzel diyemeyeceğim. Güzel diyemeyeceğim. Alımın yarısı. Alımın yarısı. Devam olması lazım. Ay ay. Hadi artık. Hadi artık. on iki bindeyiz oğlum. Hadi artık. Güzel. Mavi. Üzüm mavi. Hadi artık mavi. Güzel. Çarp biraz şimdi. Güzel. beş yüz atma var yerde. Uzatmayla beraber bu kadar çarpan gelme, gelmesi çok iyi. Güzel haber. Normalde biliyorsunuz çarpan, yani beş yüz atmayla kolay kolay çarpan yakalatmaz oyun. Bir şekilde engeller onu. Güzel bir şeyin habercisidir umarım. Ben kendimce bu şekilde yorumladım. Karpuzumuz geliyor. Üzümümüz var. Çarpan lazım ama. Hadi be, çarp biraz da. Şu taklalara insan gibi çarpan yakalasak güzel olacak da. Bilin bakalım neyimiz eksik. Kalp gelir mi ya? Gelmedi de güzel çarpan geldi. O da olur. O da olur. yirmi altı otuz dört. Abi başarılı başarılı güzel. Güzel. otuz beş bin liradayız. Hareket alanımız bayağı fazla şu anda. İstediğimiz gibi alımlarımızı yapabiliriz. Mesela on dört bin liralık alımımız var. Kasamızda hala yirmi bin lira var. Abi çok güzel haber bizim için ya. Güzel. Buradan istediğimiz yere götürürüz kasayı. Sıfıra kadar çekmediği sürece istediğimizi yaparız şu an. Onu da sanmıyorum ya. O kadar, o kadar insafsızlaşmaz bence.
Çarpan ne durumda? Ha işte. Çarpan sayesinde böyle bir alımın yarısı çıktı. Abi alımlar çok büyük. Neden düzgün bir takla yakalayamıyoruz? Yani çarpanımız güzel. Bu sefer de düzgün çarp takla yakalayamadık bir türlü. İkisini bir araya getiremiyoruz abi. Artık. Ha bu. Bu ne saçma bir ekrandı. Müdahale işe yaradı, bir dakika. Karpuz marpuz. Hadi. Güzel bir çarpan bekliyorum buraya. Biraz daha. Galiba olur. otuz, otuz altı. İşte bu. Güzel. elli beş bin. Güzel, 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 güzel. Son spinde harika bir takla. Ee, son bir alım daha yapalım mı? Son bir alım. Yani şöyle güzel bir tutar alalım. on altı iyidir mesela. otuz dokuzumuz içeride, on altı binle son bir deneme yapacağım. Belki kasa kendini yüz üzeri atar diye. O da. Atarsa atar, atmasa da yapacak bir şey yok. Karımızı alıp çıkacağız. Diyebilecek ufak güzel bir risk aldık şu an. Gene yüksek çarpan da. Hadi oğlum ya. Hadi şuradan bir güzel bir ödeme at da gidelim be. Güzel. Yeşil, alakasız yerden gelen bir yeşil. Erik geliyor bir tur. Çarpan da geldi. Bitti. Bitti. Güzel. yirmi dört yirmi yedi. Tamam, jübileli ya. Net jübileli abi. Gayet güzel. Kasa istediğim yerde. Her şey benim için harika. Salıyorum o yüzden burada. Şurayı da bir oynasın bakayım. Oynamadı zaten. Tamamdır. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.